Bir restoranın kapısından çıkarken yanımızdaki bayana önce bayanlar der ve yol veririz. Aslında bir erkek centilmenlik yapar ve önceliği daima kadınlara verir ve bu aslında gayet de hoş bir yaklaşımdır. Ancak acaba yatakta da öncelik kadınların demek ne anlama geliyor? Yatakta bir kadının cinsel hazlarına öncelik tanımak neden önemli? Bunları psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte konuşacağız. Evet hocam, önden buyurun ya da önce kadınlar ifadesi her yerde karşımıza çıkar ve erkek centilmendir aslında bu konuda. Fakat yatakta çoğu erkek önce kendi zevkini düşünür. Dolayısıyla kadını öncelemez. Yatakta da herhalde centilmen olmak gerekiyor.
Kesinlikle bir kere centilmenlik her erkeğe yakışan en güzel aksesuardır. Ve olgunluk işaretidir. Kalite işaretidir. Her yerde centilmen olurken yatakta da centilmen olmak gerekir. Tabii yataktaki centilmenlik derken kastettiğimiz şudur. Mesela bir erkeğin ön sevişmeyi uzun tutması centilmenliktir. Bir erkeğin yataktan önce partnerine dokunması, ona romantizm sunması, onu sanki seks yapacakmış gibi öpmesi 7 defa ve 8. de belki de seks yapması, onu hayatında merkeze alıp öncelikli kılması. Bunlar centilmence şeylerdir. İşte vajinanın içerisinde kalma süresi mesela 7 dakika ve üzerindeyse bu bir centilmenliktir. Kadın orgazm olana kadar orgazmını geciktirebilmek ve kadın defalarca orgazm olduktan sonra artık sen de gel diyene kadar orgazmını bekletmek, bu da bir centilmenliktir. Ve en önemli centilmenlik de belki de hem kadın için hem erkek için penisi kullanmadan bir erkeğin bir kadını tatmin edebilmesi en büyük centilmenliktir. Çünkü erkeklerin yaptığı en büyük hata penisleriyle her şeyi yapmak zorunda olduklarını düşünmeleri. İşte o erkeği hamlaştırıyor. O erkeği olgunluktan uzaklaştıran en önemli kriter. Çünkü bir erkek penisi yokmuş gibi sevişir. Elleriyle, diliyle, seks oyuncaklarıyla partnerine penisini kullanmadan orgazma ulaştırırsa hem kendisi özgürleşiyor hem de partnerine karşı çok büyük bir centilmenlik yapıyor. İşte bütün bu centilmenlikler sağlıklı ve mutlu bir cinsel uyumu, sağlıklı ve mutlu bir ilişkiyi ve sağlıklı bir toplumu da ortaya çıkarır. Çünkü yatakta mutlu olanlar huzurlu olurlar. Yatakta mutsuz olanlar toplumu da kendilerini de huzursuz ederler.
Şimdi çok detay vereceğiz tabii ki ama özellikle 7 kez öpmekten sonra sevişmekten bahsettiniz. Genelde hani bir öpüşme hemen sonrasında cinselliğe dönüşecek gibi algılanır ya da birçok erkeğin farkında olmadan yaptığı budur. Burada aslında değer vermek ya da erotizmi bir şekilde karşılıklı yaşayabilmek çok önemli. Ve seksi sadece yatakta da sınırlamamak gerekiyor, değil mi? Hayatın içerisinde iletişim kurarken, sohbet ederken, mesajlaşırken bile sevişme devam ediyor.
Tabii ki şöyle ki bir erkek ne olursa olsun her öpüştüğünde, her seviştiğinde sekse gidiyorsa mevzu, kadın orada nesne oluyor. Yani benim şehvetimin nesnesi oluyor. Ama bir erkek 7 kere sevişip bir kere seks yapıyorsa kadın o zaman özne oluyor. Yani daha değerli, daha özel oluyor. İşte centilmenlik budur zaten. Özne gibi davranabilmek. Ona hak ettiği değeri, sevgiyi gösterebilmek. Yani ihtiyaç gidermek için değil, hayatı, ruhu, bedeni onunla paylaşabilmek adına seks arzusunu ortaya koyabilmek bir centilmenlik. Biz o nedenle cised olarak ne diyoruz? 7 kere dokun, bir kere seks yap. Sevişmek her zaman, seks zaman zaman. Bunlar aslında birer centilmen. Ama bu centilmenliği yapabilmek için tabii ki erkeğin olgunlaşması gerekiyor ve erkeğin bu konuda eğitim alması gerekiyor ve kadına sadece seksi bir ihtiyaç giderme gibi sunmaması gerekiyor. İşte bunları yapabilirsek centilmen oluyoruz. Bunları yapamazsak ham oluyoruz.
Birçok videoda yineledik. Cisedin seksin süresiyle alakalı 7 dakika altı ve 25 dakika üstü gibi kriterleri var. 7 dakikanın altında erken boşalma, 25 dakikanın üstünde geç boşalma olarak nitelendiriyoruz. Daha önceki çektiğimiz bir videoda da kadınların sekse yavaş yavaş ısındığını, erkeklerin çok hızlı bir şekilde harekete geçtiğini konuşmuştuk. Buradaki o süreler aslında kadının zevk alabilmesini mümkün kılmak için, hazırlanmasını daha kolaylaştırabilmek için, yoksa bir takım süreleri herhalde çok tesadüfen de vermiyoruz. Burada kadının o sekse hazırlanması özellikle centilmenlik açısından da oldukça önemli değil mi?
Tabii ki mesela kadının seksi ne zaman başlar diye konuşursak, seks bittiğinde bir sonraki seks orada başlar.
Çok güzel.
Çünkü erkek orgazm olduktan sonra yatağı hemen terk ediyorsa bu bir centilmen dışı davranıştır. Ama erkek seks bittikten sonra, orgazm olduktan sonra partnerini öpüp okşamaya devam ediyor. Ona harika bir zaman geçirdiklerini söylüyorsa, yaptıklarının üstüne konuşuyorsa, sarılıp öpmeye, okşamaya devam ediyorsa ve bunu bir yarım saat uzatabiliyorsa işte bir sonraki seks burada başladı. Ondan sonra bu erkek gün içerisinde güzel mesajlar atabiliyorsa, romantik anlamda ve erotik anlamda mesajlar atabiliyorsa, partnerini yemeğe çıkarabiliyorsa, ona küçük hediyeler alabiliyorsa, ona çiçek alıyorsa, onunla konuşmak için fırsat yaratıyorsa, bir öğlen çat kapı gelip ya da iş yerine gidip seni çok özledim hadi gel baş başa yemek yiyelim diyebiliyorsa, eve geldiğinde ya da karşılaştıklarında öpüşüyorsa, sarılıyorsa, bunların hepsi aslında centilmence davranışlar ve dikkat edin burada seks yok. Ama bunlar centilmence davranışlar. Ne yapıyor? İlerliyor. Ve erkek 7 defa bunları yapıp 8. de artık ilerleyelim, sekse geçelim dediğinde de en az bir 15 dakika partnerine odaklanarak seks yapabiliyor, sevişebiliyorsa ve bunu yaparken de penisini kullanmadan İşte eliyle, diliyle ya da seks oyuncaklarıyla partnerini orgazma ulaştırdıktan sonra vajinaya girebiliyorsa çok centilmence işler bunlar. Ve bunları yapabilmek zamandan bağımsızdır. Biz tabii ki cised olarak hep şunu söylüyoruz. Aşkın, şehvetin olduğu yerde rakamlar konuşulmaz. Ama rakamlar sizin de dediğiniz gibi çok önemli. Çünkü bir kadının orgazm olabilmesi için uzun bir ön sevişmeye ve en az minimum 7 dakika penis vajina birlikteliğine ihtiyacı var. Ortalama bir süre olarak, ama kadın günündeyse ve çok arzuluysa çok kısa sürede de orgazm olabilir. Ama erkekle kadın arasındaki fark şu: kadın birden fazla orgazm olabildiği için erkeğin ona biraz daha bu zamanı tanıyabilmesi lazım. Ama erkeklerin ampul gibi hemen yandıklarını, kadınların ise kalorifer petekleri gibi yavaş ısındıklarını ama yavaş soğuduklarını unutmamak lazım. O yüzden ampulün kendisini kontrol etmeyi öğrenmesi, kalorifer peteği gibi yavaş ısınan o kadının ise birden fazla orgazm olabilmeyi kendine hak gibi görebilmesi uyum için çok önemli. Rakamlar bu uyumu yakalayabilmek adına bizim önerdiğimiz rakamlar. Ama dediğim gibi aşkta rakamlara yer yok.
Burada aslında erkeğin centilmen olması, kadını öncelemesi, kadının zevk almasına odaklanması belki kaba olacak ama kendine de yaptığı bir yatırım oluyor. Çünkü fazlasını zaten alabileceği bir hareket ve bir aksiyon bu. Çünkü kadın multiorgazmik bir yapıya sahip ama erkek boşalma sonrasında bir zamana ihtiyaç duyuyor. Bu süreleri zevk alabileceği şekilde uzatabilmek için de aslında centilmenlik son derece önemli, değil mi?
Tabii ki. Çünkü erkek aslında kadına yaptığı her güzelliğin karşılığını alır. Kadına çünkü bir verirsin ise bin verir. Kadın muhteşem bir canlıdır. O nedenle onu yatakta, yataktan önce her yerde mutlu edersek erkek aslında kendine yatırım yapar. Çünkü evlenirken ya da bir birliktelik içerisindeysek biz aslında şunu söylüyoruz. Seni seviyorum derken. Bundan sonra huzurum ve mutluluğumu sana ipotek ediyorum. Seni yatakta da yataktan önce de yataktaki sevişmeler sırasında da mutlu ve keyifli kılabilirsem ben aslında ancak o zaman mutlu olabileceğim diyoruz seni seviyorum dediğimizde. O nedenle seni seviyorum demek basit bir cümle değil. Biz evlenirken evet diyoruz ama pek çok çift neye evet dediğini bilmiyor. İşte biz buradan en azından evlenirken neye evet dediklerine dair bir net bir mesaj verelim. Evlenirken artık mutluluğumu ve huzurumu sana ipotek ediyorum. Seni mutlu kıldığım sürece mutlu olacağıma evet diyorum.
Nikah memurlarının o seremonide aslında cümlelerine ilavede yapılması gerekiyor. Ve cinsellikle alakalı da orada bir bölüm ayrılmalı.
Kesinlikle yapılması lazım.
Şimdi hocam yüzeysel olarak özne ve nesne ilişkisinden bahsettiniz. Çok kıymetli. O yüzden biraz açalım istiyorum. Çünkü kadın kendini nesne gibi, sadece boşalmak için bir araç gibi, Çok kaba belki ama ihtiyaç giderme konusunda erkeğin bir aracı gibi gördüğünde bu bütün seksi, romantizmi, her şeyi götürüyor. Nesne ve özne ilişkisi için bir erkeğin dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir?
Burada tabii ki erkeğin kadının bir kere gözünün içine bakması lazım. O bedene daha çok dokunması lazım. Onu daha çok hissetmesi lazım ve onun varlığına saygı duyup onun ihtiyaçlarına empati yapması lazım. İşte bunları verdiğimiz zaman o kişi özne oluyor. Ama biz empati yapmazsak, ötekinin gözünün içine bakmazsak, ötekine dokunmazsak, ötekiyle birlikte olmayı dünyanın bir mucizesi gibi göremezsek, o zaman onu nesneleştiriyoruz. Çünkü Ayşe, Fatma, Zeynep, Hasan, Hüseyin fark etmiyor. Nesneler dünyasında isimlerin bir önemi yok, bedenlerin bir önemi yok. Ama özneler dünyasında ruhların bir önemi var. Aşkın bir önemi var, şehvetin bir önemi var. Ama bu önem ötekinin varlığıyla anlam kazanıyor. O nedenle birini nesneleştirmek ona yapılabilecek en büyük kötülük. Ama birini özneleştirebilmek ona verilebilecek en büyük armağan. O nedenle biz seksi, ruhu ve bedeni bir armağan gibi sunabilme, bilim ve sanatı olarak tarif ederken aslında özneler ilişkisine atıfta bulunuyoruz. Yoksa seksi ete ete sürtmek gibi algılarsak bu bir nesneler ilişkisidir. Ve bir yerde tükenir. Evet, her şey zevklidir sekste ama bir yerde tükenir. Ama özneler ilişkisi her zaman varlığımızı hissetmektir. Çünkü biz sekste var oluyoruz aslında, varlığımızı sekse borçluyuz. Ama varlığımızı hissetmemizi de seksle yaşıyoruz. Çünkü insanlar seks yaparken aslında bütünleşiyorlar. Bir erkek mesela bir kadını arzuladığında içindeki kadını arzuluyor. Bir kadın bir erkeği arzuladığında içindeki erkeği arzuluyor. Ve bunlar birleştiği zaman bizim içimizdeki bütünleşme duygusu ortaya çıkıyor. İşte o bütünlük evrenle bütünleşmeyi sağlıyor. Çok daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu hissetmemizi sağlıyor. Bu özneler ilişkisiyle ancak mümkündür.
Kadın muhteşem bir canlı sizin de dediğiniz gibi ve erkeğin de centilmenlikle ona bu değeri sunması aslında hem ilişkiyi besliyor hem erkeğin kendi cinsel hazzını artırması için belki kaba ama kendine yapacağı yatırıma dönüşebiliyor. Her halükarda aslında centilmenlik en favori hedefimiz olmalı. Çok teşekkür ederiz hocam. Sevgili dostlar, bu videoda cinsel yaşamda centilmenlikten bahsettik. Sadece hesap öderken ya da restorandan çıkarken önce bayanlar demek yerine yatakta da ya da ilişkinin içerisinde de önceliği kadına vermekten bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.